Ferrari'sini Satan Bilge on birinci Bölüm. Nasıl yani? Bu büyük bir öğretmenden ders almak için evinden çok uzaklara giden gencin klasik öyküsüne benziyor. Bilge yaşlı adamla karşılaştığında gencin ilk sorusu senin kadar akıllı olmam ne kadar sürecek olmuş. Yanıt çabuk gelmiş. Beş yıl. Bunun çok uzun bir süre olduğunu söylemiş genç adam. Ya iki kat çok çalışırsam demiş. O halde on yıl demiş usta. On? Bu çok daha uzun. Ya her gün ve gece çalışırsam her saat diye üsteleyince genç, on beş yıl demiş bilge. Anlamıyorum diye yanıtlamış genç. Her seferinde amacıma ulaşmak için daha fazla enerji harcayacağıma söz verdim ve sen daha da uzun süreceğini söyledin. Neden diye sormuş. Cevabı basit demiş bilge. Bir gözünü hedefe sabitlersen sana yolculuğunda kılavuzluk edecek yalnızca bir gözün kalır. Bu daha açık oldu mu diye sormuş. Ne demek istediğinizi iyi anladım sayın avukat dedim saygılı bir şekilde. Benim yaşam öyküme benziyor. Sabırlı ol, hazırlanır ve beklersen tüm aradıklarını kesinlikle bulabileceğin bilgisiyle yaşa. Ben hiç şanslı biri olmadım Julian. Sahip olduklarımı hep sabır ile elde ettim. Şans nedir dostum diye yanıtladı Jean kibarca. Hazır, hazırlık ve fırsatın evliliğinden başka bir şey değil. Sonra usulca ekledi. Bana Sivana bilgeleri tarafından aktarılan kesin yöntemleri sana öğretmeden önce birkaç önemli ilkeyi atlamalıyım, atlamamalıyım. İlkin, zihin ustalığının temelinde konsantrasyonun bulunduğunu her zaman hatırlamalısın. Ciddi misin? Biliyorum, beni de şaşırtmıştı. Ama bu doğru. Zihin sıra dışı şeylerin üstesinden gelebilir. Bunu öğrendin. Asıl gerçek arzu veya düşlere sahip olmanın bunları gerçekleştirebilecek kapasiteye de sahip olduğun anlamına gelmesidir. Bu, Sivana bilgelerince bilinen büyük evrensel gerçeklerden biridir. Zihin gücünü açığa çıkarmak için önce onu kontrol altına almayı ve elindeki işe odaklanmayı öğrenmelisin. Zihnini tek bir amaca odakladığında yaşamında sıra dışı armağanlarla karşılaşacaksın. Konsantre bir zihne sahip olmak neden bu kadar önemli? Soruna güzel bir yanıt bulacağın bir bilmece sorayım sana. Diyelim ki kış ortasında ormandasın. Ümitsizce kendini sıcak tutmaya çalışıyorsun. Sırt çantanda sadece arkadaşının gönderdiği bir mektup, bir kutu ton balığı ve gözlerin bozulmaya başladığı için yanında taşıdığın bir büyüteç var. Şans eseri yakacak kuru odun buluyorsun. Ancak hiç kibritin yok. Nasıl ateş yakarsın? Yüce Tanrım, Julian beni fena faka bastırmıştı. Yanıtın ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Pes ediyorum dedim. Çok basit. Mektubu odunların arasına koy ve büyüteci üzerine tut. Güneş ışınları odaklanacak ve odunlar birkaç saniye içinde tutuşacaktır.
Ton balığı ne olacak? Ah, onu sadece çok açık olan çözümü saklamak üzere dikkatini dağıtmak için kullandım diye yanıtladı Julian gülümseyerek. Ancak bu örnekten çıkarılacak ders şu. Yalnızca mektubu odunların arasına yerleştirmek çözüm getirmez. İkinci aşama olarak güneş ışınlarını odaklamak için büyüteci kullanırsan ateş yanacaktır. Bu benzetme için zihin de geçerlidir. Onun muazzam gücünü belirli ama anlamlı amaçlar için kullanırsan kişisel potansiyelini kolayca ateşler ve şaşırtıcı sonuçlar alırsın. Ne gibi diye sordum. Bu soruyu yalnızca sen cevaplayabilirsin. Aradığın nedir? Daha iyi bir baba olmak ve daha dengeli, doyurucu bir yaşam mı istiyorsun? Daha fazla spiritüel tatmin mi istiyorsun? Eksikliğini hissettiğin şey macera ve eğlence mi? Bunu biraz düşün. Sonsuz mutluluktan ne haber? Büyük oyna ya da evinde otur diye güldü. Küçükten başlamak diye bir şey yoktur. Pekala, ona da sahip olabilirsin. Nasıl? Sivana bilgeleri mutluluğun sırlarını beş bin yıldan uzun süredir bilmekteydi. Şanslıyım ki bu armağanı benimle paylaşmak istediler. Bunu duymak ister misin? Hayır, sanırım önce garajı duvar kağıdını paylaşacağım, kaplayacağım. Ne diyorsun? Sonsuz mutluluğun sırrını öğrenmeyi elbette istiyorum Julian. Sonuçta herkesin aradığı bu değil mi? Doğru. İşte anlatıyorum. Ama önce bir fincan çay istersem zahmet olur mu? Haydi oyalanma. Tamam. Mutluluğun sırrı basit. Yapmayı gerçekten sevdiğin şeyin ne olduğunu bul ve tüm enerjini bunu yapmaya yönlendir. Dünyadaki en mutlu, en sağlıklı ve hoşnut insanların kimler olduğunu araştırırsan, her birinin yaşamdaki tutkularını keşfetmiş ve günlerini bununla uğraşarak geçiren kişiler olduğunu göreceksin. Bu mesaj neredeyse her zaman bir şekilde insanların işine yarar. Zihin gücünü ve enerjini sevdiğin bir uğraş üzerinde yoğunlaştırdığında yaşamına zenginlik dolar, tüm arzuların kolay ve incelikli bir biçimde yerine gelir. O halde özetlersek, beni neyin heyecanlandırdığını bulup onu mu yapacağım? Uğraşmaya değerse diye yanıtladı Julian. Değer olmak kavramını nasıl tanımlıyorsun? Dediğim gibi John, tutkuların bir şekilde başkalarının yaşamını iyileştirir veya onlara da hizmet eder. Viktor Frankl şu sözleriyle bunu benim yapabileceğimden daha zarif bir biçimde anlatmış. Mutluluk gibi başarı da kovalanamaz. O bir sonuç olmalıdır. Üstelik bu yalnızca birinin kendini büyük bir amaca adamasının planlanmamış yan etkisi olarak ortaya çıkar. Bir kez yaşama amacının ne olduğunu bulduğunda dünyan canlanacak. Her sabah sınırsız bir enerji ve heves kaynağıyla uyanacaksın. Tüm düşüncelerin belirli amacına odaklanacak. Boşa vakit harcamayacaksın. Böylelikle değerli zihinsel gücün değersiz düşüncelere harcanmayacak.
Kaygı alışkanlığını otomatik olarak silecek, çok daha verimli ve üretken olacaksın. İlginçtir ki görevini gerçekleştirmen için sana bir şekilde kılavuzluk ediliyormuşçasına bir iç dengeye kavuştuğunu derinden hissedeceksin. Bu muhteşem bir his. Bunu seviyorum, dedi Julian neşeyle. Şaşırtıcı. İyi hissetmeye başlamak kısmından hoşlandım. Gerçekten samimi olmak gerekirse Julian, çoğu gün yorganın altından çıkmak istemiyorum. Bu trafikle, sinirli müvekkiller, müvekkillerle, hırslı rakiplerle ve aralıksız negatif etkilerle mücadele etmekten çok daha iyi görünüyor. Bütün bunlar beni çok yoruyor. İnsanların neden bu kadar çok uyuduklarını biliyor musun? Neden? Çünkü gerçekten yapacak başka bir şeyleri yok. Güneşle uyanan insanların tümü ortak bir özelliğe sahiptir. Çılgınlık mı? Çok komik. Tabii ki hayır. Onların tümünün kendi iç potansiyellerini ateşleyecek bir amaçları var. Onlar kendi öncelikleriyle hareket ederler. Ama sağlıksız ve takıntılı bir biçimde değil. Bu daha az yorucu ve ılımlı bir tavır. Heves ve sevgilerini yaşamda yaptıkları işe veren böyle insanlar anı yaşarlar. Dikkatleri tamamen ellerindeki işe yönelmiştir. Bu nedenle enerji kaybı olmaz. Bu insanlar rastlama şansını bulabileceğin en sağlıklı ve canlı bireylerdir. Enerji kayıpları. Bu kulağa biraz yeni çağ felsefesi gibi geliyor Julian. Bunu Harvard Hukuk Fakültesi'nde öğretmenliğine eminim. Öğrenmediğine eminim. Doğru. Bu kavramın öncüleri Sivana bilgeleridir. Yüzyıllardır mevcutsa da tıpkı ilk ortaya çıktığı zamanlarda olduğu gibi bugün de geçerlidir. Çoğumuz gereksiz ve sonsuz kaygılarla tükeniriz. Bu durum doğal canlılığımızı ve enerjimizi alıp götürür. Hiç bisikletin iç lastiğini görmüş müydün? Elbette. Tam olarak şişirildiğinde seni istediğin yere kolayca götürebilir. Ancak sızıntılar varsa lastik sonunda söner ve yolculuğun aniden son bulur. Zihnin çalışma şekli de böyledir. Kaygılar değerli zihinsel enerji ve potansiyelinin tıpkı o iç lastikten kaçan hava gibi boşalmasına yol açar. Kısa sürede geriye hiç enerji kalmaz. Yaratıcılık, iyimserlik ve motivasyonun seni tükenmiş bir durumda bırakarak uzaklaşır. Bu basit, bu basit hissi tanıyorum. Günlerimi çoğunlukla kaos içinde geçiriyorum. Aynı anda her yerde olmam gerekiyor ve kimseyi memnun edemiyormuşum gibi görünüyor. Böyle günlerde çok az fiziksel işi yapsam da tüm kaygılarım günün sonunda beni tamamen tükenmiş bir duruma getiriyor. Eve döndüğümde de tek yapabildiğim kendime bir bardak viski doldurup televizyonun uzaktan kumandasına sarılmak oluyor. Kesinlikle. Sana bunu yapan aşırı stres. Amacını bulduğunda yaşam çok daha kolay ve doyurucu olacak. Ana hedefinin veya kaderinin ne olduğunu keşfettiğinde yaşamın boyunca bir tek gün daha çalışmak zorunda kalmayacaksın.
Erken emekli mi olacağım? Hayır, dedi Julian seçkin bir avukat olduğu günlerdeki ustalaştığı anlamlı ses tonuyla. İşin sana eğlence gibi gelecek. Önceliği olan tutku ve amacımı aramak üzere işimden vazgeçmek biraz riskli olmaz mı demek istiyorum ki bir ailem ve yasal sorumluluklarım var. Dört insanın sorumluluğunu taşıyorum. Hukuk mesleğini hemen yarım bırakmandan söz etmiyorum. Riskleri almaya başlamalısın. Şöyle bir silkelen, örümcek ağlarından kurtul. Üzerinden daha az geçilmiş yolları dene. Çoğu kimse kendi güven alanlarına hapsolmuş halde yaşar. Yogi Raman kendim için yapabileceğim en iyi şeyin sürekli bunun ötesine geçmek olduğunu bana açıklayan ilk insandı. Kalıcı kişisel bilgeliğe ve kendi insani yeteneklerini anlamaya giden yol budur. Peki neymiş bu? Zihnin, vücudun ve ruhun. O halde hangi riskleri almam gerekiyor? Bu kadar kestirmeci olmayı bırak. Yaptıklarını hep istediğin gibi yapmaya başla. Aktör olmak için hukuk mesleğini bırakan avukatlar ve caz müzisyeni olmak için istifa eden muhasebeciler tanıyorum. Bunu yaparak onlardan çok zamandır uzak olan derin mutluluğu buldular. Artık yılda iki tatil ve Caymanlar'da yazlık bir evin masraflarını karşılayamıyorlarsa ne olmuş? Hesaplı risk almanın çok getirisi olacaktır. Bacak bacak üstüne atmış otururken üçüncü köşeye nasıl varacaksın? Seni anlıyorum. on birinci bölümün sonu.